Hepimiz o anı yaşamışızdır, değil mi? Yapay zekaya bir soru sorarsınız ve cevap olarak size tamamen anlamsız, alakasız bir şey verir. Bu gerçekten sinir bozucu olabiliyor. Peki, ya sorun yapay zekada değil de bizim sorma şeklimizde ise? Gelin, yapay zekanın o inanılmaz gücünü tam anlamıyla ortaya çıkarmanın anahtarı olan prompt mühendisliğinin sırlarını birlikte çözelim. İşte bu fikir aslında her şeyi özetliyor. Bu işi yapmak için illaki bir mühendis ya da veri bilimcisi olmanıza gerek yok. Aslında hepimizin içinde bir yapay zeka fısıldayıcısı var. Tek yapmamız gereken onunla nasıl konuşacağımızı öğrenmek. Peki bugünkü yol haritamızda neler var? Hızlıca bakalım. Önce sorma sanatıyla başlayacağız. Sonra yapay zeka motorunun o gizli ayarlarını biraz kurcalayacağız. Ardından temel tekniklere, yapay zekaya akıl yürütmeyi nasıl öğreteceğimize ve son olarak da hemen kullanabileceğiniz pratik stratejilere bakacağız. Evet, ilk durağımız sorma sanatı. Yani nedir bu meşhur prompt mühendisliği? Bakın, bir prompt, yani bizim verdiğimiz komut aslında basit bir sorudan çok daha fazlası. Şöyle düşünün, karşınızda devasa bir tahmin motoru var ve siz ona bir talimat veriyorsunuz. Yapay zekanın nasıl düşündüğünü çözdüğümüz an her şey değişiyor. Yani bu iş tek seferlik bir soru sorup kenara çekilmek değil, büyük dil modelleriyle yani B D M'lerle sürekli bir diyalog kurma sanatı bu. En iyi sonuçları almak için denemeler yapmanız, ince ayarlar çekmeniz, yani bir tasarım sürecinden geçmeniz gerekiyor. Şimdi geldik işin en heyecanlı kısımlarından birine. Hadi şöyle yapay zekanın bir kaputunu kaldıralım ve altına bakalım. Çünkü orada çoğu kişinin farkında bile olmadığı ama sonuçları bambaşka bir seviyeye taşıyabilen gizli kontroller, gizli düğmeler var. İşte bu ayarlar vasat bir cevabı harika bir cevaba dönüştüren o küçük sırlar. Bu kontrollerden belki de en güçlüsü sıcaklık. Bunu bir yaratıcılık düğmesi gibi düşünebilirsiniz. Sıcaklığı düşürdüğünüzde yapay zeka daha, nasıl diyeyim, daha temkinli davranıyor, en bilinen, en güvenli kelimeleri seçiyor. Bu da onu gerçeklere dayalı net cevaplar için mükemmel kılıyor. Ama düğmeyi biraz çevirip sıcaklığı arttırdığınızda işte o zaman yapay zeka daha cesur davranmaya, daha beklenmedik ve yaratıcı yollar denemeye başlıyor. Yani her işin kendine göre bir sıcaklık ayarı var. Mesela bir araştırma raporu özetliyorsanız, yani net bilgiye ihtiyacınız varsa sıcaklığı sıfır nokta bir gibi düşük bir seviyede tutmak en iyisi. Ama diyelim ki yaratıcı bir metin, bir şiir ya da bir pazarlama sloganı istiyorsunuz, işte o zaman düğmeyi sonuna kadar açın, sıfır nokta dokuza getirin ve bırakın yaratıcılık aksın gitsin. Tabii tek kontrol sıcaklık değil, Top K ve Top P gibi daha teknik ayarlar da var. Şimdi çok detaya girip kafanızı karıştırmayacağım ama bunların da temelde yapay zekanın kelime seçeneklerini daralttığını bilin yeter. Yani yine aynı mantık işliyor. Bu değerleri ne kadar düşürürseniz cevap o kadar net ve tahmin edilebilir oluyor.
Tamam, motor ayarlarını anladık. Artık direksiyona geçme zamanı geldi. Şimdi prompt yazarken kullanabileceğimiz en temel ama aynı zamanda en güçlü tekniklere bir göz atalım. Burada karşımıza iki temel yaklaşım çıkıyor. Birincisi sıfır örnekli dediğimiz yöntem. Yani yapay zekaya direkt şunu yap diyorsunuz, hiç örnek vermeden. İkincisi ise az örnekli yöntem. İşte burada işin rengi değişiyor. Ona ne istediğinizi birkaç örnekle gösteriyorsunuz. Bak, bu yorum pozitif, şu yorum nötr, peki bu yorum ne diye soruyorsunuz. İnanın bana, bu küçük fark sonuçları geceyle gündüz kadar değiştiriyor. Ve işte bu bölümden aklınızda kalması gereken en ama en önemli kural. Örnek verin. Yapay zekaya ne istediğinizi uzun uzun anlatmak yerine ona sadece gösterin. Unutmayın, iyi bir örnek binlerce kelimeden çok daha güçlüdür. Hazır mısınız? Şimdi vitesi bir üst seviyeye çıkarıyoruz. Yapay zekaya sadece cevap vermeye değil, aynı zamanda bizim gibi düşünmeyi de öğreteceğiz. Bu, özellikle böyle kafa karıştırıcı, mantık gerektiren problemlerde her şeyi değiştiren bir yöntem. Bakın şu basit ama harika örneğe. Bir yaş problemi soruyoruz ve yapay zeka pat, yanlış cevap veriyor, altmış üç diyor. Ama sonra promptun sonuna o sihirli cümleyi ekliyoruz. Hadi adım adım düşünelim. Ve bir anda ne oluyor görün. Yapay zeka başlıyor anlatmaya. Ben üç yaşındayken o dokuz yaşındaydı, aramızda altı yaş fark var. O zaman şimdi ben yirmi isem o da yirmi altı olmalı. İşte bu kadar. Sadece küçücük bir yönlendirmeyle yanlış cevabı mükemmel bir akıl yürütmeyle doğruya çevirdik. Bu düşünce zinciri tekniği tek bir mantık yolunu takip ediyor. Ama bu sadece bir başlangıç. İşin daha da ilerisi var. Mesela düşünce ağacı gibi daha gelişmiş teknikler, yapay zekanın aynı anda birden fazla çözüm yolunu düşünüp aralarından en iyisini seçmesini sağlıyor. Yani onu çok daha zeki bir problem çözücü haline getiriyor. Evet, geldik sona. Şimdiye kadar öğrendiğimiz her şeyi toparlayıp cebinize koyup hemen kullanabileceğiniz pratik kurallara dönüştürelim. İşte sizin prompt stratejileriniz. Birinci kuralımız, ne istediğinizi net bir şekilde söyleyin. Spesifik olun. Yani bana bir blog yazısı yaz demek yerine deyin ki bana yeni başlayanlar için üç paragraflık, samimi ve sohbet havasında yazılmış bir blog yazısı yaz. Aradaki farkı görüyorsunuz, değil mi? Ne kadar detay, o kadar kaliteli sonuç. İkinci kural ve bunu ne kadar vurgulasam azdır, örnek verin. Hani az önce de demiştik ya, anlatmayın, gösterin. Yapay zekaya istediğiniz tonu, stili veya formatı bir örnekle gösterdiğinizde sizi çok ama çok daha iyi anlar. Üçüncü kuralımız da şu, yapma demeyin, yap deyin. Yani negatif komutlar yerine pozitif komutlar kullanın. Mesela video oyunlarından sakın bahsetme demek yerine sadece konsolun kendisinden ve satış rakamlarından bahset demek çok daha işe yarar. Ona ne yapacağını söyleyin, ne yapmayacağını değil.
Ve dördüncü kural, bu da benden size bir profesyonel tavsiyesi. Yapay zekaya bir rol atayın. Ona deyin ki sen bir seyahat rehberisin ya da sen deneyimli bir metin yazarısın. Bunu yaptığınızda yapay zeka o kimliğe bürünüyor ve size o rolün gerektirdiği tonla, uzmanlıkla cevap veriyor. Bu inanılmaz etkili bir yöntem. Ve tüm bu öğrendiklerimiz ışığında sizi kışkırtıcı bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Acaba prompt yazmada ustalaşmak günümüzün yeni dijital okuryazarlığı mı? Yani interneti kullanmak veya bir e-posta yazmak gibi temel bir beceri haline mi geliyor? Bence bu sorunun cevabı üzerine hepimizin biraz düşünmesi gerekiyor.